Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler.
Efendim, insanlar şahsi kapasiteleri ve ferdi tecrübelerine dayanarak bazı mevzularda karar verebilirler. Fakat her mevzuun, her branşın kendine göre özel mütehassısları vardır. O branşın gerçek anlamda söz sahibi olan otoriteleri vardır. Otoriteye saygı bu bakımdan işlerin düzenli ve ahenkli yürümesi açısından fevkalade önemlidir. Müminler iman ve inanç mesuliyeti dolayısıyla Allahü Teala'nın emirlerine uymak mecburiyetindedirler. İman bunu gerektirir. Müminin şahsi görüşleri, ferdi mutalaları kendisini bazı noktalara götürse bile, eğer bu görüş ve mutalalar Cenab-ı Hakk'ın bildirdikleriyle eğer bir tezat, bir tenakuz, çelişki teşkil ediyorsa, mümin orada durmak zorundadır. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri kendisine ve Peygamber-i Zişanına itaatı farz kılmıştır. Allah'a ve Resulüne itaat imanın vazgeçilmez şartıdır. Ha, bu demek değildir ki Allah'a ve Resulüne itaat eden kimse haşa akıl ve mantık dışı hareket eder. Gerçek anlamda insanların kendi akıllarıyla anlayıp çözemedikleri bir takım incelikler vardır, hikmetler vardır. İnsan zaman içerisinde bunları görüp anlayabilir. Ama her halükarda mümin kesinlikle nefsaniyetin tesiriyle efendim bu benim aklıma uymuyor, ben bunu bu şekilde tatbik edemem, uygulamaya koyamam diyerek ilahi emre muhalefet edemez. Dünyanın hiçbir yerindeki din telakkisi buna aslında cevaz vermez. İster Yahudiliği alın, ister Hristiyanlığı alın, hatta gayri semavi dediğimiz ilahi olmayan dinler, vahye dayanmayan dinlere baktığınız zaman bile onlarda bir itaat hiyerarşisi vardır. Dolayısıyla insanlar Allahü Teala'nın yüce ve mutlak kudretin emrine ve direktifine, talimatına uymak mecburiyetindedirler.
Aslında bazıları diyorlar ki efendim bu son derece dogmatik bir şeydir. Hayır. Aslında dediğimiz gibi insan düşündüğü zaman kendisine Allah ve Resulünden gelen bir emri uygulamanın namütenahi sayılamayacak kadar fayda ve hikmetleri vardır. Bunlara uyulmadığı zaman insan bir takım heyecan ve heveslerle, heveskârane hareketlerle bazı teşebbüslere girerse bunun hemen akabinde telafisi imkansız pişmanlıklar içerisine düşebilir insan. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazımdır. İşte Uhud Savaşı'nda da böyle bir durum oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri okçulardan müteşekkil bir grubu dağın belli bir yamacında onları bir nevi teminat kuvveti olarak, gözcü olarak görevlendirdi. Oradan bulundukları yerden kesinlikle ayrılmamaları konusunda kendilerini tembihledi. Kendilerine sıkı tembihatta bulundu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat düşman askerinin böyle görünüşte bir hezimete uğrar gibi, dağınık, dağınıklığa uğrar gibi bir hal veyahut da e, savaşın gidişatında kendilerine göre oradan ayrılmalarını gerektiren zahiri bir durum var zannettiler. Ve Peygamber Zişan'ın talimatına aykırı olarak yerlerini terk ettiler. Bu büyük bir faciaya sebep oluyordu aslında. Allah korusun. İşte Cenab-ı Hak insanların böyle ani ve heveskar hareketlerini kontrol etmeleri gerektiğini, bunların kendilerini hem dünyevi hem de uhrevi bakımdan telafisi imkansız bir takım belalar açabileceğini kullarına hatırlatıyor. Bundan önceki bölümde sayfanın son kısmındaki ayeti kerimeyi bırakmıştık. Çünkü orada mevzu yukarıdaki mevzulardan, konudan farklı olarak yeni başlıyor. Burada ayeti kerimenin e, bir tek ayeti kerime bir buçuk satırlık, onu bu bölüm içerisinde ele alacağız ve mütebaki devamını da inşallah okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz gadevte min ehlike tubevvi'ul mu'minine mekâide lil qital vallahu semi'un alim. İz hemmet taifetâni minkum en tefşelâ vallahu veliyyuhumâ ve alallâhi felyetevekkelil mu'minûn. Sadakallahu nasib.
Mümin Allah'a tevekkül eden, güvenen, dayanan, her türlü inayet ve avni yardımı Allah'tan bekleyen, kendisine düşen kulluk vazifelerini hakkıyla yerine getirdikten sonra, kemaliyle ifa ettikten sonra neticeyi Cenab-ı Hak'tan bekleyen insandır. Tevekkül manası bu. Mümin tembel, uyuşuk, sorumsuz ve ne yaptığını bilmeyen bir insan değildir. Gafil ve cahil değildir. O bakımdan Cenab-ı Hak müminlere kendi vecibelerini, manevi sorumluluklarını hatırlatıyor ayet-i kerimelerde. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerime ve iz diye başlar. Aslında hani hatırlama manasında üzkür kelimesinin, fiilinin, emrin bir nevi kısaltılmışı gibi. Hani deriz ya biz Türkçe'de de ve iz gadevte min ehlike, sabahleyin evinden ayrılıp çıkmak manasına gada yavdu. Yola çıkmak. Hani sen aileni, çoluk çocuğunu, yakınlarını terk ederek çıktığın, çıkmıştın da tübevvi'ul mu'minine maka'ide lil kital. Müminleri, iman sahibi askerlerini savaş için yerleştirilmeleri icap eden makamlarına, mevkilerine, üslerine onları tabiye ediyordun, yerleştiriyordun onları. Onları bulunmaları gereken yer itibariyle nerede bulunmaları icap ettiğine dair bilgilendiriyor ve bulundukları yerin ehemmiyetini onlara anlatıyordun. Ya işte bu fevk konuşlanma deniliyor şimdi buna. Bugünkü tabiriyle eskiden buna tabiye denilirdi. Tabiye. Askeri tabir olarak. Tubevvi'ul mu'minine mekâide lil kital. Savaş için müminleri bulunacakları, karar kılacakları yer itibariyle onları sen belli mıntıkalara, belli yerlere yerleştiriyordun. Vallahu semi'un alim. Allahü Teala her şeyi gerçek anlamda işiten ve her şeyi hakkıyla bilendir. Cenab-ı Hakk'ın talimatıyla Peygamber Efendimiz müminleri orada dağın belli bir kısmında, yamacında kesinlikle ayrılmamak üzere belli bir yere yerleştirmişti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. İz hemmet taifetâni minkum en tefşelâ.
Sizden iki grup kendilerinin artık dağıl, dağılacakları konusunda bir nevi karar ve bir nevi bir inanç, bir telakki içine girmişlerdi hani. Vallahu veliyyuhuma. Halbuki onların sahipleri onlara yardım edecek, onları nusrete kavuşturacak, onları zafere ulaştıracak Allahu Teala'ydı. Buna rağmen onlar baktılar ki dış görünüş itibariyle durumlarında bir sarsıntı, durumlarında bir hezimete doğru gidiş var. Ortada bir karmaşa söz konusu. Bundan bir nevi paniğe kapılarak ve başka bazı düşüncelere de saplanarak bulundukları yerden ayrılmaya başladılar. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler Allah'a, başkasına değil. Cenab-ı Hakk'a güvensinler. Cenab-ı Hakk'a tevekkül etsinler. Müminin işi Allah'a güvenmektir. Allah'a dayanmak, Allah'a itimat etmektir. Allah'ın emrine uymak onlar için yapılması gerekli, yapılması icap eden en birinci vazifeydi. Onlar bu vazifeyi unuttular buyuruyor Cenab-ı Hak. Bunu fevkalade Cenab-ı Hak böyle nezih, son derece e, nükteli bir ifadeyle kullarına duyuruyor. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَزِلَّةٍ. Cenab-ı Hak şimdi bir evvelki savaşın durumuna atıfta bulunarak Allah-u Teala buyuruyor ki, andolsun ki Bedir Savaşı'nda siz fevkalade zayıf ve son derece çaresiz bir durumdayken Cenab-ı Hak size yardım etti. Nusretini gönderdi. Sayıca azdınız. Cephanelik, silah ve elinizde bulunan harp araç ve gereçleri savaş gücü olarak düşmanlarınızın çok düğünündeydiniz. Onlardan, onlarla kıyas edilemeyecek durumdaydınız. Sizin sayınız üç yüz küsur iken düşman sayısı dokuz yüzün üzerindeydi. Neredeyse sizin üç katınızdı düşman. Bütün buna rağmen Cenab-ı Hak size nusret-i ilahiyesini gönderdi. Yardım etti Cenab-ı Hak. Size zafer, sizi zafere taşıdı Allah-u Teala. Bunu unutmayın. Cenab-ı Hakk'ın çok büyük bir lütfuydu, ihsanıydı. Bütün bunlar sizin kalbinizde, gönlünüzde bunların tezekkürüyle meydana gelecek bir manevi güç, bir moral salabeti meydana getirsin diyor Cenab-ı Hak. Bunları nasıl unutuyorsunuz siz? Bunun üzerinden çok uzun bir zaman geçmedi. Fettekullâhe leallekum teşkurun. Allah'tan korkun.
Belki bu suretle gerçek anlamda size verilen nimetlerin şükrünü yerine getirmiş olursunuz. İz tekûlu lil mu'minîne elen yekfiyekum en yumiddekum rabbukum biselâseti âlâfin minel melâiketi münzelîn. Hani sen, Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor Cenab-ı Hak. Müminlere şöyle diyordun. Elen yekfiyekum, size yetmedi mi? Size kafi gelmedi mi? Evet, insanlar hakikaten zaman zaman basiretleri bağlanıyor. Kendilerine tecelli eden nimetlerin, Allahü Teala tarafından kendilerine bahşedilen imkanların ne kadar muazzam şeyler olduğunu, olağanüstü, harikulade tecelliler olduğunu unutuyorlar insanlar. Allahü Teala'nın sevgili peygamberi bunu hatırlatıyor. Elen yekfiyekum en yumiddekum rabbukum biselaseti alafin minel melaiketi münselin. Gökten indirilmiş üç bin melek ile Cenab-ı Hakk'ın size yardım etmesi size yetmedi mi? Müminler meleklerin kendilerine büyük bir destek sağladığını, onlara hem maddi hem manevi bakımdan fevkalade muazzam bir teyit oluşturduğunu görmüş ve yaşamışlardı. Bütün bu muazzam tecelli, bu harikulade oluşum size yetmedi mi, kafi gelmedi mi? Sizin Allah'a büyük bir sıdkı sadakatle, muazzam bir ihlasla, sonsuz bir teslimiyetle Cenab-ı Hakk'a ba- bağlanmanız, Cenab-ı Hakk'ın yolunda bulunmanız, orada sabit kadem olmanız konusunda size gereken inancı, imanı, size gereken sorumluluk duygusunu vermedi mi? Peygamber Efendimiz bunu soruyor. Elbette ki bunu düşünmeleri lazım. Müminler fevkalade zayıf, son derece çaresiz iken Cenab-ı Hak onlara gökten indirilmiş meleklerle yardım gönderdi. Melaike-i kiram onları destekledi, onları teyit etti, onlara güç verdi Allah'ın emriyle. Bu, bunlar işte insanın manevi dünyasında fevkalade süratle yapacağı tezekkür ve değerlendirmelerle insanın maneviyatının, insanın iç dünyasındaki gücün fevkalade süratli bir şekilde doruğa ulaşmasını temin eder. İnsan birdenbire kendini toparlar, İnhizama ve zaafa düşmekten kurtulur. Bir anda ruhunda bir panik havası yaşamaya başlarken ya Cenab-ı Hak bu kadar büyük ihsanlarda bulunmuştu. Aynı ihsan-ı Rabbani bize şu anda tecelli edebilir diyerek büyük bir inançla teslimiyetini sürdürmeye bakmalıdır insan. İşte ayet-i kerimeler bunu sağlıyor insanlara, bu yolu gösteriyor. Ya. Bela in tasbiru ve tetteku. Evet evet, eğer siz sabrederseniz, siz gerçek anlamda sabırlı ve tahammüllü davranırsanız, birdenbire gevşeyerek hezimete düşmezseniz eğer, ve tetteku, Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın azabından ve sualinden de korkarak, hatalardan sakınır, Allah'a karşı gelmekten kendinizi korursanız, ve tukum min fevrihim hâzâ, size yine aniden birdenbire tecelli edecek, gelecektir. Allahü Teala'nın ihsanı, yumdidkum rabbukum bi hamseti alafin minel melaiketi müsevvimin. Her biri işaretlenmiş, belli alametleri olan, belli vasıflarla, belli bir takım özelliklerle kendilerini tanıtan beş bin melekle Cenab-ı Hak size yardımcı, yardımınıza ve imdadınıza koşacaktır Allahü Teala. Bu meleklerin imdadıyla siz gerçek anlamda her türlü hüsrandan, mağlubiyetten, hezimetten kurtulmuş olacaksınız böylece. Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla. İşte bakın ayet-i kerimeler insana birdenbire ruhen darmadağın olduğu, her şeyi bir anda elinden ipin ucunu kaçırma noktasına geldiği sırada Allahü Teala öyle bir manevi güç veriyor ki önceki olaylardan bazı hatırlatmalar yaparak müminlerin kalbine ve ruhuna sekinet ve sükunet, cesaret ve şecaat ilka ediyor Cenab-ı Hak adeta. Mümin bir anda kendisini toparlıyor. Ben ne yapıyorum diyerek, nitekim Uhud Savaşı'nda da işte böyle büyük bir atılımla Allah Cenab-ı Hakk'ın avni inayetiyle büyük bir hezimetten, büyük ve korkunç bir yenilgiden, düşmanlara rezil olmaktan Allahü Teala onları kurtarmış oldu. İşte mümin bu ruh haletini imanının gücüyle yaşayacaktır. Ruhundaki salabeti imaniyesiyle bunu kendisi dış dünyaya da aksettirerek şahsiyetini, inanmış kişiliğini ortaya koyacaktır mümin.
وَمَا جَعَلَهُ اللّٰهُ اِلَّا بُشْرَى. Cenab-ı Hak bunu ancak sizin için bir tebşir, bir müjde, bir hayırlı haber halinde size sunmuştur. Cenab-ı Hakk'ın bunu size ihsan etmesi sizin akıbetinizin hayırlı olduğunu size müjdelemek içindir. وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ. Ve sizin kalplerinizin ona tam manasıyla mutmain olması, yatkın ve teslimiyetkar hale gelmesi içindir. İtminan o kadar güzel bir şey ki. Tumaninet, itminan bir insanın kalbinin bir gerçeğe, bir hakikate hiçbir tereddüt ve itiraz olmaksızın tam bir teslimiyetle bağlanması demek. Gönlün tam rahat ve huzura ermesi demek. İnsan bir kere itminana erdi mi, onun ruhundaki inhizam duyguları, onun ruhundaki panik havası, onun ruhundaki her türlü korku ve telaş bir anda yerini güven ve itimada bırakır. Ve mümin o zaman fevkalade farklı, muazzam, cesur ve şeci bir şahsiyet haline gelebilir. Tanıyamazsınız onu. Çakmak çakmak bakan gözlerle bir anda mümin düşmanının bütün her türlü hile ve desisilerine karşı gelebilecek cesareti kendinde bulur. İşte ayet-i kerime bakın. Size bir müjde olarak Cenab-ı Hak bunu gönderdi ve kalplerinizin tam manasıyla mutmain hale gelmesini bu suretle Cenab-ı Hak sağlamış oldu. Ve men nasru illa min indillahil azizil hakim. Yardım, zafer, insanların sıkıntıdan kurtarılması için muhtaç oldukları her türlü destek ancak her şeye hakim olan, her şeye gücü yeten, bütün işleri hikmetli olan Allah katından gelir. Her türlü yardım ve zafer Allahü Teala'nın ihsanıdır. İnsanlar kendi kendine bunu elde edemezler. Cenab-ı Hak murad ederse onlara zaferi, nusreti, yardımı, galibiyeti ihsan eder. Mümin buna bu şekilde inanırsa elbette ki onun e, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin lütfu ihsanıyla dünyadaki yeri de, mevki ve makamı da, ahiretteki güzel akıbeti de onun yüzünü güldüren, güldürür, güldüren ve onu mesut ve gerçek anlamda bahtiyar eden bir özellik kazanmış olur. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri emri ilahisine sıdk-ı sadakatle sarılan, kendi talimatını her şeyin üstünde tutarak imanının gereğini sadakatle yerine getiren gerçek müminler safından bizleri ayırmasın efendim. Hoşçakalın.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.